Marbaş Menkul Değerler YouTube, Twitter hesaplarımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 2 Eylül 2022 Cuma günü, haftanın bu son gününün güne başlarken programına hepiniz tekrardan hoş geldiniz diyelim. Yavaştan toplanıyoruz. Bugün gündemimiz yurt içi ve yurt dışı ağırlıklı olacak. Özellikle yurt dışı haberlerimiz biraz daha fazla. En sonda bildiğiniz üzere dünün verilerini konuşacağız. Piyasalarda gün sonunda ne olmuş bunları konuşacağız diyelim. Şimdi ilk önce bir başlıkları alalım. Başlıkları aldıktan sonra güne başlarken programına başlayalım.
Goldman Sachs ekonomistleri 2022 Türkiye büyüme tahminini yükseltti. İstanbul'da perakende fiyatlar Ağustos ayında artış gösterdi. Alman havayolu şirketi Lufthansa'nın pilotları greve gidiyor. Romanya Savunma Bakanlığı ülkenin meclisinden Bayraktar TB2 sisteminin satın alınmasının desteklenmesini istedi.
Evet, yurt içi haberlerimizle başlıyoruz. Trabzon'da ilk haberimiz. Trabzon Liman İşletmeciliği Rusya merkezli Donsip ve transit rejimde kömür sevkinde lojistik anlaşması imzaladı. Goldman Sachs ekonomistleri 2022 Türkiye büyüme tahminini %3,5'tan %5,5'a, cari açık tahmini ise 36 milyar dolardan 45 milyar dolara yükseltti. İstanbul Sanayi Odası Türkiye İmalat PMI Ağustos'ta 47,4 oldu. Faaliyet koşulları üst üste 6. ay zayıflamış olmakla birlikte Son anket verileri imalat sektöründeki bozulmanın hafif hız kestiğine işaret ediyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan bankalara gönderilen karara göre TL dönüşüm hedefi kapsamında yabancı para zorunlu karşılıklara komisyon uygulanacağı açıklandı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası TL mevduatı düşük bankanın zorunlu karşılıklarında %3 komisyon alacağını bildirdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası repo ihalesiyle piyasaya yaklaşık 72 milyar Türk lirası verdi. İstanbul Ticaret Odası verilerine göre İstanbul'da perakende fiyatlar Ağustos'ta %2,29 arttı. Borsa İstanbul'da BIST 100 endeksi küresel pay piyasalarının resesyon ve enflasyon ikilemiyle negatif bir seyir izlediği Ağustos'ta rekor üzerine rekor kırarak %22,33 değer kazancıyla son 13 yılın en iyi aylık performansını sergiledi diyelim. Yurt içi haberlerimizin tabii bu haberle sonuna geldik. Birkaç yorum da okuyalım isterseniz. Barış Bey günaydın, kolay gelsin demişler. Tuncer Bey günaydın, İzmir'den selamlar. İzmir'e, Türkiye'nin her neresinde olursanız olun, 81 vilayetimizde bizi nerede izliyorsanız bir telefon ekranı olabilir, bir tabletin ekranı olabilir, bir televizyonun YouTube ekranı olabilir. Herkese selam olsun, güzel, mutlu bir hafta sonunun son günü olsun, bereketli bir gün olsun diyelim. Ve Ali Bey de günaydın demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir ara rica ediyorum sizden. Sonrasında yurt dışı haberlerle devam ediyoruz. Evet, dünya haberleriyle devam ediyoruz. ABD ile başlayalım. ABD'de işsizlik maaşı başvuruları geçen hafta 232 bine geriledi. Başvurular böylece 3. haftada da düşüş trendini sürdürdü. Alman havayolu şirketi Lufthansa Pilot Sendikası VCG'nin pilotlara yönelik yarın tüm gün greve gitme çağrısı nedeniyle 800 uçuşu iptal ettiğini duyurdu. Merkez bankalarının enflasyonu resesyon pahasına düşürmek için sıkılaşmaya devam edeceğini açıklaması tahvillerde uzun yıllar sonra ilk kez ayı piyasası görülmesine yol açtı. ABD Tedarik Yönetim Enstitüsü İmalat Endeksi Ağustos'ta bir önceki aya kıyasla değişim göstermeyerek 52,8 oldu.
Gizem Hanım yazmışlar yatırım uzmanlarımızdan günaydın iyi yayınlar demişler. Bir diğer yatırım uzmanımız Zeynep Hanım da günaydın iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Bakın görüyorsunuz yatırım uzmanlarımız da programımızı takip ediyor. Buradaki haberlerde daha sonra belki sizlerle kendi yatırımcılarıyla konuşuyorlar. Bu da çok değerli bizler için diyelim ve devam edelim. ABD, Çin ve Rusya'ya ileri düzey çip satışını kısıtladı. Avrupa ve Asya yakınından takip edilen imalat göstergeleri Ukrayna'da savaş ve Çin ekonomisindeki yavaşlamanın etkisiyle geriledi. Dünyanın en büyük ticaret merkezlerinde imalat aktivitesinde görülen zayıflama, enflasyonun hane halkı üzerinde baskısının gittikçe arttığına dair uyarı sinyalleri veriyor. Avrupa İstatistik Ofisi verilerine göre Euro bölgesinde Haziran'da %6,7 olan işsizlik oranı Temmuz'da 6,6'ya geriledi. Euro bölgesinde genç işsizlik oranı da %14,2 olarak ölçüldü. Hakan Bey yazmışlar, merhaba iyi yayınlar demişler. Herkese mutlu, iyi bir gün olsun diyelim ve devam edelim. Romanya Savunma Bakanlığı ülkenin meclisinden yaklaşık değeri KDV hariç 300 milyon dolar olan 3 Bayraktar TB2 sisteminin satın alınmasını desteklemesini istedi. Çin'de Caixin İmalat Satın Alma Yöneticileri Endeksi Ağustos ayında 49,5'e düşerek beklentilerin üstünde geriledi. İngiltere Merkez Bankası'nın küçük, orta ve büyük ölçekli İngiliz şirketlerinin mali işler direktörlerinden oluşan karar vericiler paneliyle yaptığı anket enflasyon bekleyişlerinde artışa işaret etti. İngiliz şirketlerin borçlanma maliyetleri Mayıs 2012'den bu yana görülen en yüksek seviyeye çıktı. Rus devlet destekli enerji şirketi Gazprom rekor karlar elde ettikten sonra Kremlin'e 1,2 trilyon rublelik yani yaklaşık 365 milyar Türk lirası bir ödeme yapmaya hazırlanıyor. Şirket bu yılın ilk 6 ayında 2,5 trilyon ruble yani yaklaşık 753 milyar Türk lirası net kar açıklamıştı. Dünyanın en büyük tahvil yatırımcılarından PIMCO'nun baş yatırımcı yetkili Andrew Bowles, Avrupa Merkez Bankası'nın 8 Eylül'de yapacağı yönetim konseyi toplantısında faizi 50 baz puan arttırmasını beklediğini söyledi. Çin 2022 yılında 4 büyük şehirde kapanma kararı alırken bu rakam virüsün ortaya çıktığı dönemden itibaren geçen 2 yıllık dönemdeki en yüksek sayı oldu diyelim. Hemen şöyle bakalım. Kerem Bey hisselerle alakalı bir soru sormuş. Hisselerle alakalı soruyu yatırım uzmanlarımıza soruyoruz. Bu hafta bir yatırım uzmanımızı almadık konuk. Önümüzdeki hafta bunu telafi edelim. En az iki yatırım uzmanımızı güne başlarken programına konuk edelim. Hem sizin de sorularınız oluyor. Faydası olacaktır mutlaka diyelim. Meltem Hanım iyi yayınlar, kolay gelsin demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Ve Şimdi dünün verilerini açıklayacağız. Önce kısa bir ara istiyorum sizden. Sonra dünün ne olmuş bu verilerde biraz konuşalım. Hem dolar konuşacağız, hem euro konuşacağız, hem de borsada neler olup bitmiş konuşacağız. Önce kısa bir ara. Evet, devam ediyoruz. Piyasalarda gün sonu 1 Eylül'de neler olmuş bir yorumumuz daha var. Recep Bey almış. Teşekkürler Cihan Bey. Sayenizde günümüz aydınlandı. Çok teşekkür ediyoruz. Herkes için güzel bir gün olsun diliyoruz ve devam ediyoruz. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi günü %0,90 düşüşle 3142,74 puandan tamamladı. BIST 100 endeksi önceki kapanışa göre 28,46 puan azalırken toplam işlem hacmi 79,7 milyar lira seviyesinde gerçekleşti. Endeks gün içinde en düşük 3125, en yüksek 3182 puanı gördü diyelim. Hikmet Bey günaydın, iyi yayınlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz ve devam ediyoruz. Şimdi dolar ve euroya bir geçelim. İstanbul serbest piyasada dolar 18,20, euro ise 18,11 Türk lirasından işlem gördü. Altının gram fiyatı 990, çeyrek 1621, Cumhuriyet altını ise 6465 liradan satıldı. Altının onsu uluslararası piyasalarda %1,13 düşüşle 1692 dolardan, Londra Brent tipi ham petrolün varil fiyatı ise %2,50 düşüşle 93 dolardan işlem görüyor. Şu an Euro 18,15, dolar ise 18,21 Türk lirasından işlem görüyor diyelim. New York borsası haftanın 4. işlem gününü karışık seyirle tamamladı. Kapanışında Dow Jones Endeksi 140 puanın üzerinde değer kazandı ve %0,46 artışla 31.656,42 puanı gördü diyoruz. Ve piyasalardaki dünün verilerini de aktardıktan sonra programımızın sonuna gelmiş olduk. Haftanın bu son gününde güne başlarken programında bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızla, beğenilerinizle bizlere destek veriyorsunuz. Biz de burada olabildiğince sizlere haberleri aktarmaya çalışıyoruz. Zeynep ve Muhammed Kardeşler isimli bir kullanıcımız günaydın, hayırlı sabahlar demişler. Çok teşekkür ediyoruz. Burak Bey el sallamışlar. Çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızla bizlere neşe katıyorsunuz, mutluluk katıyorsunuz. Bunun için de ayrıca çok teşekkür ederim. Bizi tüm sosyal medya adreslerimizden takip edebilirsiniz. Güne başlarken programı hafta içi her sabah 9.30'da sizlerle beraber olmaya devam edecek. Hem yurt içi hem yurt dışı hem de piyasalarda dünün verileriyle Burada Borsa İstanbul açılmadan önce 9.30'da sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Bizler pazartesi günü 9.30'da tekrardan sizlerle beraber olacağız. Onun öncesinde pazar günü 21.00'da akşam 9'da borsa turnuvasında hisse sorularınızı cevaplayacağız. 3 yatırım uzmanımızla mutlaka izleyin diyoruz onu da. Hem YouTube'dan hem Twitter'dan ortak canlı yayında sizlerle beraber olacağız. O halde pazar günü saat akşam 9'a kadar şimdilik hoşça kalın diyelim. Pazartesi de güne başlarken programında görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.